Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle yeni bir kanal tanıtımlarıyla beraberiz arkadaşlar. Bugün YiğitCan Doğan'ı tanıtacağım arkadaşlar. Bu da bizim Aga Team'den arkadaşlar. Hemen böyle bir geçiş yapalım. 41 abonesi var. Evet, 41 abone. Videolarına bakalım. Genellikle Minecraft çekiyor arkadaşlar. Şurada terör lanetliyor yazıyor. Tabii ki de like atarız. Evet arkadaşlar, genellikle gördüğünüz gibi Minecraft videolar çekiyor arkadaşlar. Skor Error çekmiş. Oradan video geldi. Neyse. Genellikle Minecraft videoları çekiyormuş arkadaşlar. Yani çekiyor. Aga Team'den tanıdığım için biliyorum arkadaşlar onu. Kardeş kanal Gender Game Summer pardon. Onu da tanıtacağım birazdan. Golden Gaming, Enes Hack Gaming, Türkül oyuncu. Bunlarmış arkadaşlar. Buna girmem ben. Şöyle. Kaç izlenmesi varmış? 1233 izlenme. 41'de görüntülenme varmış arkadaşlar. Şöyle hemen girelim. Neyse arkadaşlar. Buna da bir like at. Like at.
Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da modlu serimin Minecraft Pocket Edition'da.
Sonra şuraya modlu seri yapıyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Build Battle'da çok oynuyor herhalde arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, like yorum atmayı unutmayın. Bu arada 7 like gelecek.